Vajinal akıntısı olan birçok kadın var ve defalarca doktora gidiyorlar. Defalarca kadın doğum uzmanı, farklı kadın doğum uzmanları, aile hekimleri, dahiliye hekimleri, endokrin uzmanları, hatta aklınıza gelmeyecek internetten duyduğu saçma sapan şeylerle kendisini tedavi etmeye çalışan birçok kadın var. Ancak vajinal akıntıların bir hastalık olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve vajinal akıntıların bir sebebi var. Genelde vajinal akıntıların düzgün tedavi edilememesinin, hastaların bu akıntılarla aylarca, yıllarca boğuşmasının nedeni tanının doğru konmamış olması. Çünkü nasıl bir atıcı doğru hedefe nişan almazsa, attığını vuramazsa, doğru tanı konmadığı zaman da bu hastalıkların tedavisi mümkün olmaz. Bu vajinal akıntıların çoğunda tedaviye dirençli vajinal enfeksiyonlar, örneğin kandida enfeksiyonlar, örneğin tedaviye dirençli kokulu vajinal enfeksiyonlar karşımıza çıkabiliyor. Ve bu durumlar kadınların hayatını felç edebiliyor. Fakat artık etkin bir tanı yöntemleri sayesinde ve klinik tecrübeyle doğru tanı konduğunda ve etkin tedavi yöntemleriyle yapılan tedaviler sonrasında dirençli kandida enfeksiyonlar, örneğin peynir şeklinde akıntı, yeşil renkli bir akıntı ya da kötü kokulu akıntılar etkili bir şekilde tedavi edilebiliyor. Bu nedenle kötü koku, peynir şeklindeki akıntı ve düzelmeyen vajinal enfeksiyonlar nedeniyle ızdırap çekmenin bir anlamı yok.